Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim merhaba. Bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Videomuzun konusuna geçmeden önce hemen bir teşekkür konuşması yapayım size. Kanalımızın abone sayısı 20 bini geçti. Böylelikle kocaman bir 20 bin kişilik bir aile olduk. İnşallah bu sayı daha da artar. Gerçi benim öyle abone sayısı artar artmaz diye bir kaygım yok. Yeter ki vatandaşımıza faydalı olalım. Ama buna rağmen hepinize teşekkür ediyorum verdiğiniz destekten dolayı. Peki bugünkü videonun konusu nedir? Bugünkü videonun konusu her videomuzun altına da yorum yazıp işte efendim bu konuda bize video yapın denilen bir konu. Nedir bu? İşte Türk basınında çıkan bir habere göre Avrupa Birliği Adalet Divanı verdiği bir kararla Almanya dışında 6 aydan fazla bulunanlar, yani Avusturya'da veya Fransa'da, Belçika'da 6 aydan fazla bulunma halinde oturum haklarının iptalini önleyecek ve emsal oluşturacak bir kararın haberi yapılmış. Bu haberden dolayı sevinçle Şerif Bey sizin yorumunuz nedir? Gerçekten de böyle mi diyen izleyicilerim, takipçilerim oldu. Ben de konuyu araştırmadan herhangi bir video yapmayacağımı, öncelikle hukuki delillerini göreceğimi ve bu konuda uzman kişilere, çünkü ben Türkiye hukuku avukatıyım, Türk hukuku avukatıyım. O konuda uzman kişilerin de görüşünü aldıktan sonra ancak bir kanaate ulaşırsam bir video yapacağımı söylemiştim. İşte o video bu video. O zaman zaman kaybetmeden hemen bu konunun üzerine düşelim. Videomuz bazen uzun oluyor. Çünkü hukuki gerekçelerini anlatınca bayağı uzuyor videolarımız. Onun için bazen takipçilerimiz sonuna kadar izlemiyor. Daha çok soru soruyor onun için de bize. Aslında cevabı bulunuyor videomuzda. Ben onun için baştan söyleyeyim. Basında çıkan ve 6 aydan fazla, örnek Almanya dışında 6 aydan fazla bulunma halinde oturum izninin iptaline bu haberde geçen Avrupa Birliği Adalet Divanı'nın kararı emsal oluşturmaz. Aynı şey değil. Oradaki olgu, olay veya dayanılan hukuki gerekçeler farklı. 6 aydan fazla Almanya dışında, Avusturya dışında, Belçika dışında, Fransa dışında, Hollanda dışında kalma ayrı bir şeydir. Çünkü 6 aydan fazla bir ülkenin dışında kaldığınızda, örneğin Almanya'nın Einkommensteuergesetz 1'e göre veya Türkiye'deki gelir vergisi kanunumuza göre eğer bir kişi bulunduğu ülkeden 6 aydan fazla terk etmişse o ülkeyi, onun dışında bulunuyorsa mazeretsiz bir şekilde, bu durumda ikametini değiştirmiş anlamına gelir. Hayatının merkezini de o ülkeden alıp başka bir ülkeye taşımış sayılır. Bu nedenle de bunların ikamet izinleri iptal edilir. Bütün mantık bu. Peki haber neye dayanıyordu? Haber Lüksemburg'da bulunan Avrupa Adalet Divanı'nın 20 Ocak 2022 tarihindeki bir basın bildirisi yayınlamasıyla birlikte bu basın bildirisindeki beyanları haberleştirmişler ve Benzerlik buldukları için de işte efendim bu 6 aydan fazla Almanya dışında kalan veya Avusturya veya diğer ülkeler dışında kalanlar için emsal karar oluşturuyor. Binlerce vatandaşımızı ilgilendiriyor. Müjdeli bir haber diye haber yapıldı. Biz de hemen Avrupa Birliği Adalet Divanı'nın bu kararına ulaştık. 20 Ocak 2022 tarihinde vermiş olduğu bir karar. Bunu da görüyorsunuz. Bu kararı taradığımızda, incelediğimizde evet basın bildirisinde yayınladıkları gibi Avusturya'da bulunan bir vatandaş, Kazakistan vatandaşı ama kendisinin Avrupa süresiz oturum izni var. Yani bu Niederlassungserlaubniss dediğimiz bu oturumdan farklı bir şey. Tüm Avrupa'da serbest dolaşımı sağlayan, hatta o Avrupa ülkelerden gidip yerleşip o ülkelerde çalışmayı ve o ülkelerde sosyal yardım almayı sağlayan bir oturum şekli olan Daueraufenhaltserlaubnis EU diye geçen bir oturum şekline sahip Kazakistan vatandaşı 12 aydan fazla bir süre Avrupa Birliği topraklarında bulunmadığı için oturum uzatma talebi Viyana Valiliği tarafından reddediliyor. Kendisi de buna karşı Viyana İdare Mahkemesi'ne dava açıyor. Viyana İdare Mahkemesi burada kafası karıştığı için Avrupa Birliği Adalet Divanı'na müracaat ediyor. Yorum yap, bana bilgi ver diye. Bu konu çünkü biraz karışık diyor. 3 konuda bilgi istiyor kendisinden. Bunlardan birincisi, davacı bu Kazakistan vatandaşının ard arda 12 ay boyunca Avrupa Birliği topraklarında bulunmasının nasıl bir şey olma, yani fiziksel olarak nasıl bulunması gerekiyor diye soruyor. Bu sorunun cevabını ver diyor. Eğer bu sorunun cevabı olumsuzsa o zaman bana diyor nasıl bulunması gerek, nitelik ve nicelik açısından nasıl bulunması gerekiyor ki oturumu iptal edilmesin veya oturumu uzatılabilsin. Üçüncü olarak da diyor ki böyle bir kısıtlama yapan üye ülke, yani Avrupa Birliği'ne üye ülkelerdeki ülkelerin kendilerinde böyle bir kısıtlama yapabilirler mi? Yani şu şekilde olmalıdır, bu şekilde olmalıdır, şu kadar süre olmalıdır diye bir düzenleme yapabilirler mi? Bu Avrupa Birliği müktesebatıyla, hukukuyla uyumlu mudur diye soru soruyor. Bunların cevabını istiyor. İşte Avrupa Adalet Divanı belirtilen bu kararında işte bunları inceliyor. Divan kararında öncelikle Avrupa Birliği'nin Avrupa Topluluğu olduğu dönemde 2003 yılında çıkarılan 2003'e 109 sayılı yönetmeliğini gerekçe gösteriyor. Bu yönetmelik Avrupa'da bulunan ve uzun süre ikamet eden insanlara uzun süreli ikamet izni verilmesini Avrupa çapında, işte demin bahsettiğimiz Daueraufenhaltserlaubnis EU diye Avrupa Birliği süresiz oturum izni için bunları düzenliyor ve nasıl kaybedileceğini söylüyor. Buradaki düzenlemeye göre en az 5 yıl ikamet etmesi gerekiyor bir ülkede bir yabancının, ki bu yabancı Aynı zamanda AB üyesi ülkelerin hiçbirinin vatandaşı değil, üçüncü ülke vatandaşı. Yani diyelim ki Rusya'nın, işte Türkiye'nin, Ukrayna'nın, Azerbaycan'ın vatandaşı ise bunlar için diyor 5 yıllık bir oturumu varsa bunlara bir kolaylık sağlayın. Siz Avrupa çapında da gezebilecekleri şekilde bir yardımcı olun, bir oturum şekli verin diyor. İşte buna da Avrupa Birliği süresiz oturum izni deniyor. Divan öncelikle bu yönetmelikte geçen maddeleri sıralıyor. Özellikle bu yönetmeliğin 9. maddesi kayıplarla ilgili. Bakın ekrana da getireyim. Mahrumiyet veya hak kaybı diyor. Burada 3. ülke vatandaşı aşağıdaki durumlarda artık uzun süreli ikamet statüsünü koruma hakkına sahip olmayacaktır diyor. Hangi hallerde? Eğer ard arda C fıkrası ard arda 12 ay boyunca Avrupa Birliği topraklarında bulunmamışsa. Ama şu şekilde bulunmamış, bu şekilde bulunmamış diye bir hüküm koymamış oraya. ABAD bu kararında aynı zamanda Avusturya oturum kanunu da zikrediyor. Avusturya'nın Niederlassungs- und Aufenthaltsgesetz dediği kanunun 2. maddesinin 7. fıkrasıyla 20. maddesindeki düzenlemeyi sıralıyor. Şimdi burada hemen hızlı bir şekilde Avusturya'nın bu Niederlassungs- und Aufenthaltsgesetz'i yani NAG diye kısaca söyleyeceğimiz bu kanunu bir tetkik ettiğimizde 41. maddesinden 47. maddesine kadar çok değişik oturum şekilleri belirliyor. Ben birkaç tanesini sayayım size. Aufenhaltstitel Rot-Weiß-Rot Karte, Aufenhaltstitel Rot-Weiß-Rot Karte Plus, Aufenhaltstitel Blau Karte EU, Niederlassungsbewilligung, Niederlassungsbewilligung Künstler. Yani ben saymaya devam edeyim ama en son bakın ne diyor? Daueraufenthalt EU. Bunu da ayrı olarak düzenlemiş. Demek ki sadece bir çeşit oturum şekli yok. Yani bunların şartları her ne kadar birbirlerine benzese de yine de birbirinden farklı oturum şekilleri var. Ve bunların içerisinde de Daueraufenthalt EU dediğimiz yani Avrupa Birliği süresiz oturum izni de ayrı bir statüdedir ve ABAD'ın kararında da bu husus geçmektedir. Çünkü Kazakistanlı vatandaşımız da Avrupa Birliği süresiz oturum hakkına sahiptir. Bununla ilgili bir inceleme yapıyor mahkeme. Bakın bu kanunun birinci maddesinde de 6 aydan fazla Avusturya'da kalacaklar için bir düzenleme getirmiş. Yani oturum için 6 aydan fazla bulunma gerekiyor. Bu kanunun hemen birinci maddesinde. Demin bahsettiğim 41. madde ile 47. maddeler arasında değişik oturum şekillerinden biri de 45. maddede Aufenhaltstitel Daueraufenthalt EU olarak yani Avrupa Birliği süresiz oturum hakkı ile ilgili düzenleme var. Kısacası ayrı bir madde halinde düzenlenmiştir. Bu Avrupa Birliği süresiz oturum hakkı. Avrupa Adalet Divanı'nın da dayandığı 20. maddesi yani redde ilişkin 20. maddede de bakın ne diyor? Eğer diyor bir yabancı 3.
Fıkraya göre ard arda 12 ay Avrupa Ekonomik Alanı diyelim. Burası Avrupa Birliği değil, Avrupa Ekonomik Alanı dışında bulunursa bunun diyor oturumu iptal edilir. İşte bu sebebe dayanarak valilik Kazakistanlı vatandaşın oturumunu uzatmıyor ve Viyana İdare Mahkemesi de bunu soruyor. Ard arda 12 ay bulunmama ne anlama geliyor diye soruyor. Şimdi ben burada hızlıca kararın sonucuna gelmeden önce Almanya'daki düzenlemeyi de sizinle paylaşayım. Aufenthaltsgesetz dediğimiz, yani Alman oturum kanununda oturum şekilleri aynı Avusturya'daki gibi düzenlenmiş. Bu kanunun 7. maddesinde Aufenthaltserlaubnis'ten bahsediyor. Yani süreli oturumlar, 6 ay, 1 yıl, 2 yıl, 3 yıllık verilen oturumlar, bunlar için diyor oturum hakkı verilir diyor. Aynı şekilde 9. maddede bakın bu sefer süresiz oturum. Eski ismiyle işte unbefristete Aufenhaltstitel ki kanunun 1. maddesinde de, yani 9. maddenin 1. fıkrasında da Niederlassungserlaubniss ist ein unbefristeter Aufenhaltstitel diyor. Veya daha önceden Berechtigung deniyordu. Bu oturumun şartlarını düzenliyor. Bakın buradaki şartta en az 5 yıl ikamet şartı var. Gördüğünüz gibi aynı Avrupa Birliği süresiz oturum iznine benziyor. Ancak buradaki bu 5 yıllık süreyle ilgili bir parantez açayım. Biliyorsunuz yeni kurulan Almanya'daki hükümet, yani SPD, Yeşiller ve FDP ile kurulan hükümet bir koalisyon mutabakatına varmışlardı. Bu koalisyon mutabakatında aynen şöyle geçiyor. Eine Niederlassungserlaubnis soll nach 3 Jahren erworben werden können. Yani bu 5 yıllık süre, kanundaki süre 3 yıla düşürülecek diyor. Bunu da sizinle parantez içerisinde paylaşmış olayım. Yine kanunun 9A maddesi, bakın bu sonradan eklendi bu madde. Avrupa Birliği sürekli oturum iznini düzenliyor burada. Gördüğünüz gibi her birini ayrı bir maddede düzenlemiş. Dolayısıyla aynı değil bunlar. Birbirine çok benziyor ama aynı değil. Hatta bu 9A maddenin birinci fıkrasında diyor ki aynıdır diyor ama şartları ve özellikle kaybedilmesi konusu çok farklıdır. Bunu şimdi göstereceğim size. Aynı kanunun 51. maddesi. Bunlar biraz üzerinde duralım. Belki video biraz uzuyor ama duralım. Bakın diyor ki ikamet izni diyor şu hallerde kaybedilebilir. Nedir bu? İşte geçerlilik süresinin sona ermesi, bu izni sona erdiren bir nedenin ortaya çıkması, işte ikamet izninin geri alınması, ikamet izninin iptali. Tabii ki bu iptaller kanuna dayalı olması gerek. Burada en önemli şey 6. ve 7.
Fıkradır. Yabancının diyor doğası gereği geçici olmayan bir nedene ülkeden ayrılması. Bu bir oturumun, yani bu Niederlassungserlaubnis'in kaybedilmesine bir sebeptir. Diğeri ise bakın işte burada 6 ay düzenlemesi var. Yabancının ülkeyi terk etmesi ve 6 ay içinde veya Yabancılar Dairesi tarafından belirlenen daha uzun bir süre içinde ülkeye tekrar giriş yapmaması. İşte bu halde ki çoğu Türk vatandaşının Almanya'da karşılaştığı sorun bu. Fakat bu Niederlassungserlaubniss dediğimiz Alman süresiz oturum izninin iptali her zaman mümkün değil. Bunun istisnaları var. Hemen ondan da bahsedelim size. Bakın bir daha gelsin. Bu kanunun ikinci fıkrasında aynen şöyle diyor. En az 15 yıl Federal Almanya'da yasal olarak ikamet etmiş olan bir yabancının süresiz oturum izni ve onunla evlilik birliği içinde yaşayan eşinin süresiz oturum izni geçimlerinin sağlanmış olması şartıyla. Bakın buradaki geçimlerinin sağlanmış olması şartı tamamen sosyal yardım almamaları. Kendi gelirleriyle geçinebiliyorlarsa, 15 yıl, en az 15 yıl ikamet etmişlerse ve Niederlassungserlaubniss hakları varsa bu kişilerden diyor 6. ve 7. fıkradaki şartlar, yani demin söyledik, doğası gereği geçici olmayan bir sebeple Almanya'nın terk edilmesi ve bu 6 aydan fazla kalma halinde bunlarınki iptal olmuyor. Diğer bir grup ise bir Alman ile, bir Alman vatandaşıyla evlilik birliği içerisinde yaşayan bir yabancının Niederlassungserlaubnis'i işte sınır dışı edilme sebepleri, bu deminki söylediğim istisnada da 15 yıl ikamet edenlerde de var. Sınır dışı edilme şartları oluşmamışsa, böyle bir sebep yok ise yine bunlardan da Almanla evli olanlardan da bu 6. ve 7. fıkralardaki, yani 6 aydan fazla Almanya dışında bulunma dolayısıyla oturumları, Niederlassungserlaubnis'leri iptal edilmez. Yerleşim izninin geçerliliğini sürdürdüğünün kanıtlanması için talep edilmesi halinde tabii ki başvurmanız gerek. En son mutat ikamet yerindeki Yabancılar Dairesi Ausländerbehörde belge düzenler diyor kanunun bu maddesi. Aynı maddenin 51'in 9. fıkrasına geliyoruz ki bu Avrupa Birliği Adalet Divanı kararına da emsal oluyor mu olmuyor mu buradan bakacağız. Oradaki düzenlemeye, yani demin Avusturya İkamet Kanunu'ndaki 20. maddedeki düzenlemeye paralel bir düzenleme. 51. maddenin 9. fıkrası diyor ki aynı Avusturya İkamet Kanunu'nda olduğu gibi Avrupa Birliği süresiz oturum hakkı veya oturumu diyor kişinin diyor yabancının ard arda 12 ay boyunca Avrupa Birliği sınırları dışında bulunması halinde kaybedilir. 24 ay Avrupa Birliği dışında bulunma ise tamamen o hakkın kaybına sebebiyet veriyor. Fakat bu süresiz Avrupa Birliği oturum hakkına sahip olanlar diğer şartları varsa demin bahsettiğim diğer Oturum şekillerinden biri Aufenhaltstitel veya Niederlassungserlaubniss alabiliyorlar. Bunu kolaylaştırıyor çünkü. Ama Niederlassungserlaubniss'i kaybeden bir kişi tekrar alamıyor. Bakın aralarında büyük fark var. Ben her ikisi arasındaki farkı size kısaca anlatayım. Özellikle kaybetme yönünden. Niederlassungserlaubnis'lerde, yani süresiz oturum, normal süresiz oturumlarda 6 aydan fazla kalma halinde, Almanya dışında kalma halinde oturum hakkınız iptal ediliyor. Ama bu Avrupa Birliği süresiz oturum hakkında böyle bir Erlaubnis'iniz varsa, böyle bir belgeniz varsa o zaman bu ard arda 12 ay bulunmadır. Diğer bir konu Avrupa Birliği süresiz oturum hakkında eğer 24 ay, demin de söylemiştim, 24 aydan fazla Avrupa Birliği toprakları dışında bulunursanız o zaman tamamen iptal ediliyor. Niederlassungserlaubnis'lerin iptaliyle ilgili olarak diğer bir istisna da, onu söylemeyi unuttuk. Alman yetkili dairesinden izin alarak Almanya dışına çıkılmışsa, yani bir sebebi varsa kişinin, örneğin askerlik hizmetini yapacaksa, eğer izin alıp çıkmışsa bunlar da bu izin süresini 6 aydan fazla olsa bile aldıkları bu izinin sonuna kadar kullanabiliyorlar. 6 aydan fazla kalabiliyorlar ve tekrar geri gelebiliyorlar bu kişiler. Niederlassungserlaubnis'e sahip olan bir kişi, örneğin ben Almanya'da Niederlassungserlaubnis'im var, süresiz oturum hakkım var ama Avrupa Birliği süresiz oturumu değil. Ben gidip Hollanda'ya yerleşemem bununla. Ama Avrupa Birliği süresiz oturum hakkı olanlar gidip yerleşebiliyor. Orada başvuru yapıyorlar, izin alıyorlar ki tersi de mümkün. Hollanda'da Almanya'ya gelip aynı şekilde başvurabilir. Bu belgesi var ise bunların oturum almaları, yani bu ülkede ikamet etmeleri, çalışmaları ve sosyal yardım almaları çok kolaydır. Ama sadece Niederlassungserlaubnis alanlar maalesef böyle bir hakka sahip değil. Bu sebeple diyorum ki Avrupa Adalet Divanı'nın vermiş olduğu bu karar bizim için emsal değildir. Bu Niederlassungserlaubnis dediğimiz Almanya süresiz oturum hakkı veya Avusturya'daki süresiz oturum hakkını engeller bir karar değildir. En son olarak da söyleyeyim, mahkeme eğer bu Kazakistan vatandaşında olduğu gibi eğer diyor ki ard arda 12 ay herhangi bir şekilde fiziksel olarak Avrupa Birliği içerisinde bulunmuş ise ve bunu da kanıtlıyorsa, bu birkaç gün bile olabilir. Çünkü yönetmelikte, yani 2003'e 109 sayılı Avrupa Birliği'nin yönetmeliğinde herhangi bir sınırlama yok, böyle bir ölçüt yok. Herhangi bir şekilde gelse, 1-2 gün kalsa, hatta otelde yerleşse, illa ikamet de etmesi gerekmiyor. Bu şekilde diyor kendisine yeniden oturumu uzatılır diyor. Bunun için oturumu, yani Avrupa Birliği süresiz oturumu iptal edilemez diyor. Sözün kısası, ben hukuki delillere dayanarak bu sonuca ulaşıyorum. Tabii ki bu benim yorumum, bir hukukçu olarak bir yorumum. Bunu da bu konuda yetkili ve uzman kişilerle görüştüm. Onlar da benim bu görüşümü Teyit ettikleri için böyle bir video yapmayı doğru buldum. Ama yine de farklı düşünenler olabilir. Peki bir videomuzda daha beraberdik. Türk hukuku ile ilgili veya gurbetçimizi ilgilendiren bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.
Yapacağız? Aklıma geldi.
Bevölkerung steht vorab und wenn ich
İstanbul'un iki eşya yönetimi
Sayın takipçilerimiz merhaba. Türk hukukuyla ilgili gurbetçimiz videomuzda daha beraber.
Araba alma ile Parken
Von etwa
Başlar.